Evet arkadaşlar. Şimdi elimde bir tane çiçek. G T A San Andreas'ta çiçek buldum. Flowers. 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 Çiçek ne işe yarıyor lan? Bayanlara mı öyle?
I'm sorry.
Gel güzelim benimle evlen.
I'm veterano ese no joke.
Şş, alo. Çiçeği ister misin? Hey melez kız. Alır mısın çiçeği?
What?
Motherfucker mı? Ulan. Çiçekle dövüyorum adamları. Kızı öldürdünüz. Aa.
You better watch yourself, fool.
Dur lan. Gel bacım.
Are you like retarded or something? Piece of shit jalopy won't make it.
Of. Benimle evlenir misin? Benimle evlen. Gel buraya.
Why did I have to take the shortcut?
Ya oğlum siz
You don't need it now.
keserim ama. Gel bacım. Bırak onları sen, gel bana.
Don't touch me! You're so ugly.
Don't touch me diyor. Dokunma bana diyor. Uy. Dokunma deyince daha çok dokunuyoruz.